He Ada? Özlemiş misin okulunu?
Çok, çok özlemişim. <laughs>
Ada.
Deniz şey mi olmuş ya? Bu nedir ya?
Ada. Ada. Ada bırakır mısın ceketimi? Ada. Ne yapıyorsun insanların içinde? Ada diyorum, bırak ceketimi. Ne yapıyorsun?
Ya ceketinizin arkası katlanmış, onu düzelttim ya. Sanki ne yaptık? Devam edelim. Buyurun.
Bak sen yine garip hallere girdin.
Ah, dişim ağrıyor o yüzden. Dişimin ağrısı başıma vurdu.
Bora Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler siz.
Bakın Ada. Tanıştırayım Ada. Ada Tözün, benim asistanım. Hatta sizin okulunuzun mezunlarından. Hatırlar mısınız? Ada. Ada ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ha, ay, çok, çok özlemişim okulumun koridorunu. Seyre daldım.
Mezunlarımız hep böyle oluyor okula geldiklerinde.
Doğrudur. Hadi Ada.
Sizin bölümünüz neydi?
Ben
Hadi Ada cevap versene.
Türk Dili ve Edebiyatı.
Aa öyle mi? Çiğdem Hoca'nın öğrencisisiniz.
Aa, evet, evet, evet. Çiğdem Hoca'nın öğrencisiyim.
Buyurun buyurun.
Ha, yok siz buyurun lütfen. Lütfen biz sizi takip edelim. Aa, aman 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 aman. Dişim. Buyurun.
Sevgili öğrenciler, bugün sizlere Bizdeböyle.net Yönetim Kurulu Başkanı ve Başyazarı Bora Doğru Sözü takdim etmek isterim. Bora Bey.
Selam arkadaşlar. Öncelikle bu nazik teklifiniz ve bu sıcak karşılamanız için size çok ama çok teşekkür ederim. Biliyorum ki kiminiz öğretmen, kiminiz doktor, kiminiz mühendis, kiminiz ise birer sanatçı olacaksınız. Ben bu salonda, bu toplulukta, bu farklılığın arasında bizi birbirimize bağlayan kocaman bir benzerlik görüyorum. Hayallerimizin peşinden koşmamız. Eğer hayallerinizin peşinden koşmanızda bir nebze katkım olduysa, ben de bu dünyada boşuna yaşamıyorum demektir.
Hayallerimizin peşinden koşmak demişken, tanıdığım insanlar içinde bunu en tutkulu bir şekilde yapan kişilerden biri burada. Aramızda. Ada Tözün. Sizi sahneye davet edebilir miyim? Kalem var mı yanında?
Kalem var, tabii tabii.
Ada Hanım'ın söyleyeceklerini dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Buyurun Ada Hanım. Kocaman bir alkış alabilir miyim lütfen?
Öncelikle herkese merhabalar, selamlar. Ada ben, Ada Tözün. Türk Dili ve Edebiyatı'ndan <laughs> ben Bora Bey'in kişisel asistanıyım. Evet, Bora Bey'in gün içinde yaptıklarını planlıyorum. İşimin çok da kolay olduğunu söyleyemem. Çünkü bana diyor ama hayallerinin peşinden tutkuyla koşan kendisi.
Devam et. Çok iyi gidiyorsun.
Tabii hayatta her şey hayal ettiğimiz gibi gitmiyor maalesef. Tökezliyoruz, düşüyoruz, hayal kırıklığına uğruyoruz. Kimi zaman vazgeçiyoruz hatta.
Çok sevdiğim bir yazarın da dediği gibi, hiç hayal kırıklığına uğramayanlar, hiç umut etmemiş olanlardır. Ve hayat her gün yeniden başlayan bir maceraysa eğer, biz kalkmasak bile ruhumuz kalkabiliyorsa düştüğü yerden, soluk alabiliyorsak hala, hayalde kurabiliriz. Hayaller yoldaşınız, yolunuz açık olsun.
Evet, öncelikle bu muhteşem iki konuşmacımıza, sonra da katılımınız için sizlere çok teşekkür ederiz.
Kalemi. Saçmalamadım değil mi?
Şahaneydin. Gurur duydum seninle.
Çok ilham verici bir konuşmaydı. Ben de Türk dilinde okuyorum. Kaç yılı mezunusun acaba?
Ah, neydi ya? 2019.
2019 mu? Ablam da 2019 mezunu. İpek Demir. Hatırlar mısınız?
Aa, İpek! İpek abla. Aa, İpek böceği İpek. Ay hatırlamaz mıyım ya? Ne yaptı o? Evlendi mi? Koca arıyordu en son.
Yok yok, evlenmedi. Şu an arayışta değil. <laughs> Aramıyor değil. Akşam gidince soracağım sizi. Hem yıllıklardan da bakarız.
Açıkçası ben de görmek isterdim o yıllıktaki fotoğrafları.
<laughs> Yıllık yok.
Neden?
Ben ateşli bir hastalık geçiriyordum da yataktan kalkamadım. Fotoğraf çekimine gidemedim. Fotoğrafım yok.
Geçmiş olsun.
Oh, sağ olun, teşekkürler. Geçti gitti. Kaç yıl önceydi.
Bora Bey, sizi tanıştırmak istediğim biri var.
Tabii.
Buradayım.
Tamam. Geleceğim.
Bekliyorum. Dersinize çalışın ha. Güzel güzel mezun olun. Tabii. Gerçekleri bilseniz yüzüme bakmazsınız. Yok. Yok, ne bunu size ne kendime yapmayacağım artık. Özür dilerim Bora Bey. Bir daha yalan yok. Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.